Hoca giriyor sınıfa, biraz muhabbetten sonra tahtaya geçiyor, şöyle bir şey çiziyor. Bir çizgi çekiyor. Çocuklara dönüyor, diyor ki arkadaşlar diyor bu çizgiyi diyor kim kısaltabilir ve nasıl kısaltacak? Hiçbirinkini kabul etmiyor hoca. Tabii cevabını merak ediyor oradaki öğrenciler. Hoca şöyle bir şey yapıyor bak Mustafa. Yani bu sevabı ben kazanayım, bu insanları ben irşad edeyim. Hani benimle hakkı bulsunlar, benim sözümü dinlesinler diye karşısındaki hakiki kardeşi ve cidden muhabbet ve muavenetine, ondan gelecek bir desteğe ve uhuvvetine ve yardımına muhtaç bir zata karşı rekabet karane vaziyet alır. Zaten rekabet kıyaslardan çıkar, kanaatsizlikten. Hep bunlar bunu tetikler. Rekabet damarı olan bir adam kendi işinde kanaat edemez. Netice odaklı iş yaptığı için kural tanımaz. Yani gıptayla başlar bu. İyi bir şey gibi gözükür ama sonrasından onu geçmeyi hedef, yani onun gibi olmaya çalışır. Onun gibi olamadığı zaman daha çok hırs o adamı bürür. Bu sefer de hatalar silsilesi başlar. Hatta şöyle bir misal vereceğim. Böyle hoca sınıfa giriyor. Girdiği sınıftaki çocuklar lise çağında olsunlar. Ama biz bunu topluma vuralım. Yani üniversite çağındakiler veya işte kırk elli yaşındaki insanlar olarak bile düşünebilirsin. Herkes kendini o sınıftaki öğrenci olarak görsün. Hoca giriyor sınıfa, biraz muhabbetten sonra tahtaya geçiyor. Şöyle bir şey çiziyor. Bir çizgi çekiyor. Çocuklara dönüyor, diyor ki arkadaşlar diyor bu çizgiyi diyor kim kısaltabilir ve nasıl kısaltacak? Parmak kaldırıyor birisi, geliyor. Biri ortadan şöyle bir çizgi çekiyor, siliyor. Hocam diyor kısalttım. Olmadı diyor hoca, kabul etmiyor. Sonra birisi geliyor, mıknatıslı tepe şeyler var ya, silgiler. Ondan böyle tutuyor yukarıya yapıştırıyor. Diyor ki hocam böyle kısaltırım. Olmuyor. Birisi geliyor tamamen siliyor, çarpı atıyor. Hiçbirinkini kabul etmiyor hoca. Tabii cevabını merak ediyor oradaki öğrenciler. Hoca şöyle bir şey yapıyor bak Mustafa. Yanına uzun bir çizgi çekiyor. Diyor ki şu an ben bunu kısalttım diyor. Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. Yani o çocuklar veya biz, şimdi herkes öyle düşünüyor değil mi? Bir şekilde ona müdahale etmek. İnsanda tahribat damarından dolayı Fatih.
Hmm.
Biz bir şeylere ulaşmak istiyorsak birilerini basamak yapma. Birileriyle mücadele. Yani onu ezme, onun üstüne çıkma, ona engel olma. Yani kendi yolunda ilerlemek diye bir şey yok. Yani hedef iddia ettiğin meselede yani netice odaklı olarak sen o şahsı geçmek olarak görüyorsun. Hedefin bu adamı geçmek mi? Yani aynı yolda giden birisi o adamı geçmek için her şeyi mübah görmeye başlıyor bu sefer. Halbuki herkes kendi yolunda gitse, kendi çizgisinde ilerlese, netice odaklı değil. Bak bu dünyevi işlerde tamam, dünyevi işlerde rekabet olabiliyor. O rekabette kural tanınmazlık da oluyor, sıkıntılar yaşanabiliyor.
Ben orasına girmeyeceğim ama yani iman hizmetinde senin en zirve gayen ne olacak abi? Yani rıza ilahi değil mi? Allah'ın rızasını kazanmaksa Cenab-ı Hak neticeye bakmıyor. Cenab-ı Hak sadece senin şu süreçteki hal ve tavrına bakıyor. Yani şu süreçteki hal ve tavrın, sen şuraya kadar gelme, burada ol, şu şuraya ulaş, tamam sen kazanırsın. Yani cephedeki askeri düşünebilirsin değil mi Fatih? Hani yani galibiyet noktası burası olsun.
Nasıl abi?
Şurası galibiyet noktası olsun. E şimdi bu terörist.
Tamam.
Bu da bizim askerimiz. Mağlup oluyor. Vuruluyor. İnsanların nazarında kaybetti. Yani iki kişi çatışıyor. Birisi kazandı, biri kaybetti. Bak biz kaybetti olarak görüyoruz. Çünkü neticeye ulaşma olarak bakıyoruz değil mi? Ayakta kalması diye. Ama onun orada kaybetmesi ona şehitlik makamını veriyor. Yani işte Allah sürece bakıyor. Veya sen hani e, kitlesel olarak şimdi ne yapıyorsun? Seminerlere gidiyorsun. Fatih, bazı seminerlerimiz üç bin dört bin kişi geliyor değil mi?
Evet.
E bu mudur? Yani Allah bundan razı mı? Sayı odaklı mı bakacağız? Yani çok insanlar geldiyse e, Allah bizden razı mıdır? Yani senin hedefin şu mu? Rıza-i ilahi değil de dört bin kişinin gelmesi mi? Salonun hınca hınç dolması mı? O zaman haşa bazı peygamberler gelmişler, bir ümmeti olmuş. Bazı peygamberlerin ümmeti olmamış. Haşa işini yapamamış mı? Yanlış mı yapmış? Anlatamamış mı? Sen ondan daha mı bilgilisin? Sen mi hedefe ulaştın? O hedefe ulaşamadı mı? Bak hedef rıza-i ilahi olduğu zaman hedef burada değil. Rıza-i ilahi sürecin içinde. Yani Allah'ın rızasını kazanma endeksi çıktığın yolda zaten kazanıyorsun. Niyet. Yani o zaman ne? Bizim ana meselemiz ne? Bizim gıdamız? Abi niyet ve ihlas. İlk başta sen niyet ettin. Allah'ın rızasına ulaşma niyetiyle yola çıktın ama çıkamadın. Tamam ulaştın sen. Öyle değil mi? Heh.
Öbür adam az önce bahsettin ya, öbür adam niyetinden kaybediyor o zaman. Hani mesela bir hedef var. O hedefe, o amaca ulaşmak uğrunda ne yaparsam yapayım doğru yanlış fark etmez. Hani niyeti de böyle pis olduğu için, seçimleri de yanlış olduğu için bu adam hedefe ulaşsa da aslında gene kaybetti.
Etmez, evet.
Oraya gelirken temelleri hep yanlış yaptı, yanlış attı.
Doğru söylüyorsun.
Ama sen hedefe ulaşmazsan bile, hani örnek veriyorum işte adamı öldüremedin, teröristi öldüremedin. Hedefe ulaşmasan bile niyetin gene yönünü o tarafa rıza ilahiye döndürdüğün için gene niyetten kazanıyorsun.
Evet. Evet.
Yani amaca ulaşmasan da aslında niyetinden gene amaca ulaşmış oluyorsun.
Evet.
Öbürkü adamla farklı yani burada. Öbür adamda varmak var ve her şey mübah.
Kesinlikle. Yani o zaman e, neticeye ulaşmak değil. Yani Cenab-ı Hakk'ın rızası sayı çokluğunda değil o zaman.
Evet.
Değil mi? Ve insanların nazarında bir yere gelmek de değil. Yani Allah'ın rızası esas olduğu zaman hep kazanıyorsun. O zaman rıza yolunda, Fatih şunu diyebilir miyiz? Rıza yolunda halkın e, nazarında veya dünya endeksi değerlendirmelerde bazen kaybetmek de kazandırır. İnsanlar seni kaybetti olarak görebilirler. Ama Allah seni nasıl görüyor? Şimdi biz öyle değerlendiriyoruz. Yani Allah'ın razı olmasının sürecinde halkın da rızası varmış gibi görüyoruz. Zerre kadar bir kıymeti yok. Bak zerre kadar kıymeti yok çünkü halk zerre kadar kabul etmemiş yani peygamberi.
Gördün mü? Peygamber de halkı nazara almamış. Vazifesini öyle görmüş.
O razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok diyor.
Evet, o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok.
Onu esas almış.
O kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Bunu baz alarak yola çıktığın zaman sen her şekilde abi kazanıyorsun, sen kârdasın. Mümin kaybetmez. İnsanların kaybettiği yerde kazanmıştır zaten. Güzel tesir etmesi, insanların nazarında kabul görmesi veya insanların beğenmesi. Yo, bu, bunlar kıstas değil. Bunlar olmayabilir. Ama maalesef işte o yani izlenme sayıları falan hep bunlar baz alındığı zaman senin e, motivasyonun da düşüyor. Hedefinden şaşabiliyorsun. Yani peygamber şunu söylüyor. Allah biliyor. Biz de öyle diyeceğiz. Allah görüyor. Allah izliyor. Allah biliyor. Yetmez mi? Bunu baz aldığın zaman niyetinde Allah için diyerek yola başladığın anda sürekli kazanıyorsun zaten. Şuraya gelmişsin. Yani şu rıza ilahi değil de işte topluluk, gaye, servet bir şeyler yaz buraya sen ne diyorsan. Hiç, yani Allah'ın rızası yok ama bütün dünya alkışlıyor. Beş para etmez, sen kaybettin orada. Biz o zaman işte bizim bu çizgiye müdahale ettiren meseleler rıza ilahi değil de yani başka hedefler. O başka hedeflerde sen bu adamları kendine engel görüyorsun işte. Ama Allah'ın rızasını düşünüyorsan kimseyi kendine engel görmezsin. Bütün dünya sana saldırsa dahi hareketsizlikle bile kazanıyorsun sen. Çünkü niyetin senin toprağı altın yapıyor. Bakırı altın yapıyor. Elhamdülillah. Yani kafa da rahat oluyor biliyor musun? Hedef Allah razı mıdır? Tamam. Bunun üzerine gidiyorsun.